Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Evet, El Edebü'l Müfred'den okumaya inşallah devam ediyoruz. Birkaç haftadır, son birkaç haftadır dua bahsi ve ilgili konularla devam ediyorduk. Bu bahis devam ediyor. Dua ile ilgili meseleler devam ediyor İmam Buhari Hazretleri. Şimdiki başlığımız Babu men kâle yustecabu lil abdi mâ lem yuaccil. Kul duasında acele etmediği sürece duasına icabet edileceğine dair. Yani ne demek bu? Tabii biz hani genelde duayı böyle bir Allah Teala'dan isteklerimiz, taleplerimiz olarak görüyoruz. Dolayısıyla da hani istediğimizde de bir an önce bu istediklerimiz Allah Teala tarafından bizlere verilsin istiyoruz. Halbuki duanın bizatihi kendisi, yani bir şey isteyip onu elde etmekten ayrı olarak, bağımsız olarak düşünsek, duanın bizzat kendisi zaten Allah Teala'ya olan kulluğumuzu, bizim aczimizi, onunsa büyüklüğünü, bizim kul, onun ise Rabbimiz olduğunun bir izharıdır. Dolayısıyla ibadettir. Hatta yine hadis-i şerifte geçtiği üzere ibadetin özüdür, çekirdeğidir. Dolayısıyla bizatihi kendisi zaten değerli bir şeydir ve bu haseple duaya devam etmek gerekir. Taleplerimiz oluyor olmuyor ona bakmaksızın. Bir de meselenin ikinci tarafı da duanın kabulünün ne olduğunu biz bilemeyebiliriz. Yani yine bu da bu şekilde aktarılıyor. Allah Teala kulunun duasına farklı şekillerde icabet eder. Ya işte bir aynihi icabet eder, yani neyi murad ediyorsa onu verebilir. Yani hepimiz böyle zannediyoruz icabeti ama bundan ibaret değil. Onun haricinde daha hayırlı bir şey verebilir. Ya da kulu talep ediyor, istiyor, bunu geciktirir. Mevla Celle Celaluhu kulunun kendisine dua etmesini, yalvarmasından çok hoşnut olur. Başka bir zamana, başka bir daha geç bir vakti tehir edebilir ya da bunun karşılığını ahirete bırakabilir. Dolayısıyla biz istiyoruz da isteğimiz yerine gelmiyor gibi bir şeye kapılmamak ve dolayısıyla buna kapılıp da duayı terk etmemek gerekiyor. Burada da yine başlığımız bununla ilgili yani. İlla ki Allah Teala o duayı icabet edecektir. Velev ki biz acele etmeyelim.
Birinci hadis-i şerifimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ediyor. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal yustecabu li ahadikum ma lem yuaccil. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sizin dualarınız yani acele etmediği müddetçe kabul olur. Acele etmediği müddetçe. Nasıl yani acele etmek? Devam ediyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Yani şöyle yakulu der ki da'utu felem yüstecebli. Acele etmek şu. Yani der ki kul mesela ya ben dua ettim ama bana icabet edilmedi. Yani Allah Teala benim duama icabet etmedi. Bu duada acele etmek demek. Dolayısıyla da böyle yapar, böyle düşünür ve bırakır. Dua etmeyi bırakır. Böyle yapılmadığı sürece Allah Teala muhakkak kullarına duasına icabet eder buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. <clears throat> Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh benzer lafızlarla, yani aynı hadis-i şerif çok benzer rivayetinde şöyle buyruluyor. Yustecabu li ahadikum ma lem yed'u bi ismin ev kati'ati rahimin ev yesta'cil. Kulun duası bir günah bir şey istemediği sürece, Allah'tan, Allah'ın hoşnut olmadığı bir şey talep edilmez zaten. Böyle olmadığı müddetçe. Ev kati'ati rahimin ya da sıla-i rahimi kesecek bir şeyi talep etmediği müddetçe, ev yestacil ya da acele etmediği müddetçe kabul görür. Ne demek acele etmek? Feyekul der ki da'avtu fela era yestecibu li. Ben dua ettim ama benim duama cevap veren, icabet eden göremiyorum. Yani Allah Teala benim duama icabet etmiyor der. Feyed'u dua ve dua etmeyi terk eder. Böyle olmadığı sürece, yani böyle bir düşünceye kapılmayıp o duasını yapmaya devam ettiği müddetçe inşallah Allah Teala az önce dediğimiz gibi yani icabet çeşitlerinden birisiyle, illa kendi istediğinin olması da şart değil, bir daha söylemiş olalım. Ama bir şekilde Mevla Celle Celaluhu o kuluna icabet eder. Bir başka başlığa geçiyoruz. Babu men taavveze billahi minel keseli. Şimdi dua bahsinde talepler olduğu gibi bir takım olumsuzluklardan Allah Teala'ya sığınmalar da söz konusudur. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da bize örnek olarak yaptığı dualarda Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz bir takım olumsuzluklardan Allah Teala'ya sığınıyor. İşte şeytandan da sığınıyor, nefisten de sığınıyor. Bir de bir takım işte kötü huylardan, kötü işlerden, dediğimiz gibi olumsuz şeylerden Allah Teala'ya sığınıyor. İşte bu başlıkta da Tembellikten Allah Teala'ya sığınmaya dair dua örnekleri var. Tembellikten. Demek ki tembellik de kendisinden Allah'a sığınacağımız bir olumsuzluk, yani bir şer. Çünkü biz şerli olan bir şeyden Allah'a sığınırız. Kötü olan, bize zararı olan bir şeyden Allah'a sığınırız. Tembellik demek ki bu şekilde şer bir şey. Yani insana gerçekten zarar dokunacak bir şey ve Allah Resulü nasıl ki Allah'a sığınıyordu duasında, biz de tembellikten Allah'a sığınmamız gerekiyor. Hele hele bugünkü toplumumuzda, yani günümüz dünyasında işte konforun, teknolojinin, şunun bunun neyse bu şehir hayatının falan getirdiği şey gerçekten insanları giderek üşengeç, tembel bir şeye getiriyor. Hele hele bu dünyanın, yani bu konforun, teknolojinin içine doğan gençlerde bakıyorsunuz, hani eskiler biraz daha çalışılan bir dünyaya doğdukları, belki daha çocuk yaşta çalışmayla karşılaştıkları için o şeyler devam ediyor. Yani bakarsınız bazı 70-80 yaşında insanlar vardır, boş duramazlar yani. İlla bir şeyle meşgul olurlar. Ama özellikle böyle daha genç yaşta olanlar gerçekten büyük bir şey var yani. Toplumumuzun üzerinde bir üşengeçlik, bir tembellik. İşte bu nereye götürüyor mesela? Hiçbir şey yapmadan para kazanma isteğine götürüyor. Gençlerin birçoğu şimdi bu tuzakların içine düşmüş durumda. Niye? İşte hiç çalışmayacaklar. Sabah 6'da 5'te kalkmak, işe gitmek, işte bunu her gün yapmak, her yılın yıllarca yapmak falan, işte emekle para kazanmak, bunlar artık hep üşenilen ve çok olur mu ya böyle mi yaşayacağız denilen şeyler. Ne oluyor? İşte oturduğu yerden para kazanacak, Allah muhafaza ya işte sanal, değil mi, bahis, kumar şeyleri almış başını gidiyor. Bunlar maalesef memleketimizde hiç konuşulmuyor. Yani şu an mesela ne kadar farkındayız bilmiyorum ama ülkeyi sanal bahis ve kumar ya inanılmaz kuşatmış durumda yani. İnanılmaz. Bunun boyutlarını tahmin edemeyiz yani. Her yer gençler, orta yaş, herkes buna kendini kaptırmış durumda. Veya işte başka başka şeyler, borsa, işte bitcoin, şu bu. Bunların hepsi aslında temelinde üşengeçlik, tembelliğin yattığı, biz oturalım, yatalım, yattığımız yerden öyle bir şey yapalım ki durmadan bizim hesabımıza para gelsin. Böyle hayat sürelim. Demek ki gerçekten büyük bir problem. Hani böyle Allah'a sığınılacak bir şey gerçekten de. İşte Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da şöyle dua ederdi. Allahümme inni e'udu bike minel keseli. Ya Rabbi, tembellikten sana sığınırım.
Vel magremi, borçlu olmaktan sana sığınırım. Ve e'udu bike min fitnetil mesihid deccal, ve ahir zaman deccalinin fitnesinden sana sığınırım. Ve e'udu bike min azabin nar, ve cehennem azabından da sana sığınırım. Yani sığındığı şeyler, tembelliğin de aralarında bulunduğu şeylere bakın. Yani hani ne kadar büyük bir tehlike olduğunu belki kıyas edebiliriz. Nelerin arasında zikrediliyor? Deccal'in arasında zikrediliyor. Cehennem azabının arasında zikrediliyor. Efendim, borçlu olmak, tembellik. Bunlar sanki böyle birbirine yakın derecede tehlikeler gibi hadis-i şeriften böyle anlayabiliriz yani. Çünkü aynı hadis içerisinde bunlar zikredilmiş ve Allah Resulü bunlardan Allah'a sığınırım diye, Ya Rabbi sana sığınırım diye dua ediyor. Yine Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayetinde ise kendisi şöyle aktarıyor. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem yeteavvedu billahi min şerril mahya vel memat. Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselam dualarında yaşayanların ve ölülerin şerrinden Allah'a sığınırdı. Ve başka ve azabil kabri, kabir azabından Allah'a sığınırdı. Başka ve şerril mesihid deccal, ve deccalin, yani ahir zamanda işte kıyamete yakın bir vakitte çıkacak olan efendim deccalin şerrinden de yine Allah Teala'ya sığınırdı. Bir sonraki başlığımız yine duanın, duaya devam etmenin, Allah'tan talep etmenin, Allah'tan istemenin önemli olduğuna dair. Babu men lem yes'elillâhe yagdab aleyhi. Allah Teala kendisinden istekte bulunmayan, kendisine dua etmeyen kuluna gadab eder, gadaplanır, hiddetlenir. Buna dair. Birinci hadis-i şerifimiz Ebu Hureyre radıyallahu anh Peygamber Efendimiz'den aktarıyor. Men lem yes'elillâhe gadiballahu aleyhi. Kim Allah'tan talep etmezse Allah ona hiddetlenir. Yani niye? Çünkü Allah'tan istememe tavrı, yani bilinç altında, arka planda sanki yani benim böyle bir şeye ihtiyacım yok. Ben haşa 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 Allah'tan müstaniyim, benim bir talebim yok gibi bir görüntü ortaya çıkartıyor. Halbuki biz ne kadar zengin olursak olalım, ne kadar maddi gücümüz olursa olsun, güç kuvvetimiz olursa olsun, biz yine aciziz, yine fakiriz, yine yani Allah'ın mülkünün yanında bizimkisinin kıyası olabilir mi? Yani herkes Allah'a muhtaçtır yani. Yani bütün dünyadaki iktidar, güç sahipleri, ne bileyim servet sahipleri de içine katarak herkes Allah'a muhtaç olduğuna göre o zaman herkes Allah Teala'ya sığınacak, Allah Teala'da isteyecek. Dolayısıyla kendisinin kul, onunsa Rab olduğunu gösterecek, izhar edecek. Dolayısıyla hani böyle de okumak lazım hadis-i şerifi. Bundan kaçan adama Allah Teala demek ki gadab eder. Öyle buyuruyor Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
<clears throat> Bir sonraki hadis-i şerifimiz Hazreti Enes bin Malik radıyallahu anh rivayet ediyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ da'avtumullâhe fa'zimû fi'd-du'a. Bu daha önce de geçmişti. Allah Teala'ya dua ettiğinizde, bir şey istediğinizde ondan onu katiyetle isteyin. Yani kuvvetli bir şekilde isteyin. وَلَا يَقُولَنَّ أَحَدُكُمْ اِنْ شِئْتَ فَأَعْطِنِي. Yani sizden biriniz şöyle dua etmesin. Ya Rabbi sen istersen bana bunu ver şeklinde dua etmesin. Talebini tam bir şekilde söylesin. Ya Rabbi bana bunu nasip eyle. Yani net ifadelerle. فَاِنَّ اللّٰهَ لَا مُسْتَكْرِهَ لَهُ. Çünkü Allah Teala bundan, yani bunu kerih görmez. Şimdi dil açısından bakıldığında hani sanki emir sigası gibi geliyor ya, Ya Rabbi bana nasip et diyoruz. Hani kul şöyle düşünebilir. Ya Allah Teala'ya böyle söylemek acaba adaba aykırı olabilir mi? Sen istersen et ya Rabbi diye yumuşatıyor şimdi kul. Ama böyle yapmasın yani. Niye? Çünkü biz hani dil açısından her ne kadar emir gibi söylüyor olsak da ya Rabbi nasip et, biz kendi kulluğumuzu biliyoruz. Onun Rab olduğunu biliyoruz. Zaten dil kaidesinde de, yani Arapçada da bu böyledir. Alttan yukarıya olan emir sigası gibi bile olsa o temennidir, ricadır. Yani altta olan yukarıdakine bunu bana ver, şunu bana nasip et dediğinde haşa ona emretmiş olmuyor. Yani getir şunu buraya demiş olmuyor. Nasip et, yani bana ver diye talepte bulunmuş oluyor. Dolayısıyla bizim yumuşatmaya ihtiyacımız yok yani. Biz kat'i bir şekilde Ya Rabbi bize şunu nasip eyle. Tabii hayırlı şeyler isteyeceğiz. Ya Rabbi bunu nasip eyle diye böyle net bir şekilde söyleyeceğiz. Çünkü Peygamber Efendimiz de böyle yapın buyuruyor. Bir sonraki rivayetimizde yine sahabelerden birisinin aktardığına göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdular. Men kâle sabaha kulli yevmin ve mesâe kulli leyletin selâsen selâsen. Kim her akşam, işte diyelim ki gün bittiğinde veya her sabah güne başlarken üçer kere şu duayı söylerse. Nedir o dua? Bismillahillezî la yedurru ma'a ismihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huves semi'ul alim. Kim bu duayı yaparsa sabah akşam, sabah 3, akşam 3, lem yedurruhu şey'un. Hiçbir şey, hiçbir zarar ona isabet etmez. Duanın anlamı ne? Duanın anlamı şu. Bismillahillezî la yedurru ma'a ismihi şey'un. İsminin anıldığı, zikredildiği yerde hiçbir şeyin, fil ardı ve la fis sema, yerde ve gökte olan hiçbir şeyin zarar veremediği Allah'ın adıyla başlıyorum. Ve huves semiul alim, o işitendir, bilendir. Dua bu. Şimdi bu ravi, yani sahabe, Bu rivayeti aktarıyor Peygamber Efendimiz'den aleyhissalatü vesselam. Sabah 3 kere kim bunu okudu, akşam 3 kere okudu, hiçbir şey ona zarar veremez. Yani buna gerçekten yakin olarak iman etmek lazım. Hiçbir şey olmaz ona. Fakat ravi şöyle ravi diyorum yani dinleyen tabi'in biraz şaşırarak sahabeye bakıyor, bunu rivayet eden sahabeye. Niye? Çünkü bu hadisi rivayet eden sahabe sağ omzundan aşağı felçli. Öyle olunca şimdi öyle bir bakıyor ki yani sen böyle diyorsun ama sen felç gelmiş ya, sana zarar görmüşsün yani bu hadis, bu rivayette bir şey var herhalde der gibi bakıyor. Bunu anlayınca sahabe bakıyor ki ya bu haline bakıp şüphelendi. Diyor ki ona innel hadise kema haddestuke. Benim sana rivayet ettiğim bu hadis rivayet ettiğim gibi. Yani bunda bir şüphe yok. Ben bunu kendim bizzat duydum ve gerçekten de böyle. Bunu kim okursa zarar görmez. O zaman bu felçlik ne olacak? وَلَكِنِّي لَمْ أَقُلْهُ ذَٰلِكَ الْيَوْمَ لِيَمْضِيَ قَدَرُ اللّٰهِ. Fakat diyor ben, daha yeni olmuş demek ki hadisede. Fakat diyor ben Allah'ın takdiri yerine gelebilmesi için, yani Allah'ın takdiri de var. O gün diyor bu duayı okumayı unuttum. O gün bu duayı okumadım. O duayı okumadığım gün geldi felç beni buldu. Yani demek ki hadiste haşa bir yanlışlık veya bir rivayet hatası yok. Okursak muhafaza ederiz ama başımıza da bir şey Allah'ın takdirinde varsa o gün okumayı unutursun. Dolayısıyla hadis de haşa boşa çıkmış olmaz ama sen o gün okumadığın için sana bir şeyler isabet edebilir. Ama biz vesilelere yapışmakla yükümlüyüz. Şimdi böyle bir dua öğrendik. Bundan sonra sabah akşam inşallah <clears throat> bu duayı okuyup kendimizi muhafaza etmeye gayret ederiz inşallah. Allah Teala cumamızı mübarek eylesin. Lillahi Teala'l Fatiha.